Kanalıma hoş geldiniz. Sonuç yayınları matematik fasikülleri açı kavramı ve doğruda açılar konusunda yer alan ösym tarzı beceri temelli soruların çözümünü yapacağım. Önce paralelleri gösterelim. Birinci paralel, ikinci paraleller, üçüncü paraleller. Birinci çift, bunlar yöndeş ve eşit. İkinci çift, bunlar yöndeş ve eşit. Üçüncü çift, bunlar da yöndeş ve eşit. Kaç çift oldu? 3 çift oldu. Yeşil ve mavi birbirine paralel. O halde şu paralelleri uzatıyorum. Daha sonra kırmızı, sarı, mor. Bunlar paralel. Kırmızı, sarı, mor. Bunlar paralel olduğu için paralelleri uzatıyorum. O halde bu açıyla bu açı, kırmızılar paralel. Bu açı ile bu açı aynı yöne baktıkları için yöndeştir. Kırmızılar paralel olduğundan, bu açılar da yöndeş olduğundan birbirine eşittir. Burası x ise burası da x'tir. Aynı şekilde yeşiller paralel. Bu açıyla bu açı yeşiller paralel olduğundan ve bu açılar aynı yöne baktıklarından dolayı yöndeştir ve birbirlerine eşittir. Burası y ise burası y. Burayı x bulduk. Şu mavi ile çizmiş olduğum doğru açı, tam doğru açı doğru üzerinde olduğundan 180'e eşit. Yani x ile y'nin toplamı 180'e eşit. X artı y 180'miş. Zaten y eksi x de 40 vermiş. O halde bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam x'ler gider. Y, y, 2y. 180, 40 daha 220. Her iki tarafı 2'ye bölersem 2y'yi 2'ye böldüm y. 220'yi 2'ye böldüm 110. Şu doğruyu uzatıyorum.
O halde dikdörtgenden burası buraya paralel. O halde burası da uzantısı da uzantısına paraleldir. Tamamı 180 olduğundan buraya ne kalır? 180'den 130'u çıkarırsam bu açımız Bu açıyla bu açı yöndeştir.
50'dir.
Bu ikisi paralel ve bu açılar aynı yöne baktığımdan paralel oldukları için ve yöndeş oldukları için birbirine eşit. 110 ise burası da 110'dur. Şu sivri uç olan yere sivri uç olan yerden paralel çiziyorum. Şu iki doğruya. Bu açı ve bu açı iki paralel arasında U oluştu. Karşı durumda açılardır ve toplamları 180'dir. O halde bu ikisinin toplamı 180, 110'u burada, buraya 70 kalır. Aynı şekilde burası buraya paralel, iki paralel arasında U oluştu. 130 karşı durumlu açılar 130 ile şu yeşille çizmiş olduğumuz açımız karşı durumlu açılardır. Toplamları 180'dir. 130 burada. Buraya ne kaldı? 50 kaldı. 50 x 70. Bu üç açının oluşturduğu bu açı doğru açıdır ve toplamları 180'dir. Toplamları 180 yani 50 x 70 bunların toplamı 180. 70 50 daha 120 180'e tamamlamak için x'e ne kalır? 60. Cevap 60'tır. EF CD'ye paralel. O halde EF'nin uzantısı da CD'ye paraleldir. Aynı şekilde DC'nin uzantısı da EF'ye paraleldir. AB DE'ye paralel. O halde AB'nin uzantısı da DE'ye paraleldir. Aynı şekilde DE'nin uzantısı da AB'ye paraleldir. AB istasyonlarını birleştiren hat ile AB ile CD istasyonlarını birleştiren hattın oluşturduğu dar açı 65. AB CD yani şu dar açıyı bize 65 olarak vermiş. Bu açıyla bu açı ters açıdır ve birbirine eşittir.
İki doğru kesiştiğinde karşılıklı oluşan zıt açılara ters açı diyoruz. Ters açıların ölçüleri eşittir. Bu açıyla bu açı CD ve EF birbirine paralel olduğundan bu açıyla bu açı yöndeş olduklarından birbirlerine eşittir. Burası 65 ise burası da 65 olur. Şu açımız doğru açı. Doğru açı 180. 65'i burada bu açıya kahverengi ile çizmiş olduğum açıya 65 ile kahverenginin toplamı 180 olduğundan 180'den 65'i çıkarırsam kahverengi ile çizmiş olduğumuz açıya 115 kalır. Kahverengi açıyı istiyor. O da 115. Sorumuz bu. Çözüm daha iyi anlaşılsın diye şekli büyütüyorum. KT güzergahı AKE'nin açıortayı. O halde buraya A dersem KT AKE'nin açıortayı olduğuna göre AKE açısını KT iki eşit parçaya böler. Burası A ise burası da A. KS, şu KS güzergahı ise BKT açısının açıortayı. O halde KS BKT'nin açıortayıysa şu KS BKT açısını iki eşit parça böler. Bu açıyla bu açı eşit. Yani ben şu açıya B dersem şurası A artı B olur. Burası da buraya eşitti. O zaman bu açı da A artı B olur. E, K, B. E, K, B. Yani şunun tamamı ne olacak? 155 olacak. A, A, A da burada var. 3A. B, B daha 2B. 3A artı 2B 155'e eşit. T, K, S 65 demiş. T, K, S. O da neresi? Şurası. Bu açıda A artı B kaçmış? 65. Şu ikinciyi 2 ile çarpıp şu kırmızıdan çıkarırsam, çarpıyorum 2 ile. 2 ile A'nın çarpımı 2A. 2 ile B'nin çarpımı 2B. 2 ile 65'in çarpımı 130. Şu ikisini birbirinden çıkarırsam 3A'dan 2A çıktı. A. 2B'den 2B çıktı. 2B'ler gitti. 155'ten 130 çıktı. 25. Cevap 25. Sorumuz bu. Daha iyi çözmek için şekli büyütüyorum. Saatin dönme yönüne ters yönde 50 derece döndürülüyor. O halde şu 155 50 derece döndürünce 155'ten 50'yi çıkarırsam burası ne olur? 105 olur. Yani şu açımız 105 olacak. Şurayı uzatıyorum ve şu siyah olanı da uzatıyorum. Şu açımız x, bu açımız 90. Tabii ki bu soru üçgenin iç açılarının 180 etmesinden daha kolay çözülür ama şu anda onu kullanamıyoruz. Üçgenin iç açılarını kullanamadığım için şu sivri olan yerden şu siyah olan doğruya bir paralel çiziyorum. Bakın bir Z oluştu. Paralel çizmiştim. Siyah ile yeşil doğru, bu yeşil doğru birbirine paralel ve bu açıyla bu açı da aynı yöne bakıyor, yöndeş. Paralel ve yöndeş olduklarından eşit. Burası 90 ise burası 90'dır. Tamamı 105. 105'ten 90'ı çıkarırsam bu açıya ne kalır? 15 kalır. Paralel ve burada ne oluştu? Bir Z oluştu. O halde Z oluştuğuna göre, Z kuralına göre burası 15 ise burası da 15'tir. Demek ki X 15. Üçgende dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamıdır. Dış açı 105, kendine komşu olmayan iki iç açı 90 ile X'in toplamıdır. Sorumuz bu. Şekli büyüteceğim daha iyi çözmek için. 7 ışın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane eşit açı. Tamamı 180. 180'i 6'ya bölersem bu açılara 30'ar derece kalır. Aynı şekilde 180'i 5'e böldüğümde 36'şar derece kalır. 7 ışın çıktı ve 6 eşit açı oluştu. B'den 6 ışın çıktı. 5 eşit açı oluştu. İki cihazdan çıkan 3. ışınların oluşturduğu dar açı. Birinci cihazdan çıkan 3. ışın 1, 2, 3 bu. Üçüncü ışın bu. Şu mavi doğru. İkinci cihazdan çıkan üçüncü ışın ise 1, 2, 3 bu. Şu üçüncü mavi ile üçüncü pembenin oluşturduğu dar açı. Dar açı şu yeşil ile çizdiğim iki doğru kesiştiğinde ters açılar oluşuyordu. Burası veya burası. İkisi eşit olduğundan hangisini bulacağımız önemli değil. Zaten ikisi birbirine eşit. Öncelikle bu çizmiş olduğum birinci ışın ile B'deki A'daki birinci ışın dik gittiği için bunlar birbirine paralel. Üçüncü ışın ile A'daki üçüncü ışın ile B'deki üçüncü ışının oluşturduğu bu ışınlara baktığımızda, yani kahverengi, açık kahverengi ile çizmiş olduğum yere baktığımızda oluşan nedir? M kuralıdır. İki paralel arasında bir tane sivri yer varsa M kuralı vardır. M kuralında
Sola bakan sağa bakandı, şekli yukarı çevirmiş, yukarı bakan aşağı bakan oldu.
Sağa bakan 60 veya yukarı bakan 60, yukarı bakan 72, aşağı bakan bu çizmiş olduğumuz açı. Yukarı bakanların toplamı aşağı bakanların toplamına eşit. Yani 60 ile 72'nin toplamı bu açıya eşittir. Buradan 60 ile 72'yi toplarsam 132, tamamı 180. Tamamı 180 ise yeşil olan açıya 180'den 32'yi çıkarırsam yeşil olan açıya 48 kalır. Cevap 48. Sorumuz bu. Daha iyi anlaşılsın diye şekli büyütüyorum. Şekli büyütüyorum. Kırmızı renkliler paralelse bunların uzantıları da paraleldir. İki paralel arasında bir tane sivri yer varsa M kuralı vardır. Tamamı 180. 180'den 55'i çıkarırsam bu açımız 125 olur. M kuralına göre burası 90, ters açıdan burası da 90'dır. M kuralına göre yukarı bakan bu açıyla bu açının toplamı, yukarı bakan bu iki açının toplamı aşağı bakan 125'e eşit. O halde 90 ile bunun toplamı 125'e eşitse o halde buraya ne kalır? 35 kalır. Daha sonra paralel Z kuralından burası buraya eşit. O halde burası 35 ise burası da 35 olur. Demek ki alfa 35'miş. Sorumuz bu. Şekli büyütüyorum. Kırmızı ve sarı şeritler paralel. Bu kırmızı ve sarı şeride sivri olan yerden hem kırmızı hem sarıya bir paralel çiziyorum.
105 ile şu kahverengiyle çizmiş olduğumuz açı karşı durumlu açıdır. U kuralından 105 toplamları 180, buraya 75 kalır. Bu ikisi paralel. Bu ikisi paralel. Bu açımız doğru açı 180, 20, 75 ve pembe ile çizmiş olduğumuz bu üç açı tam doğru üzerinde olduğundan doğru açıdır ve toplamları 180'dir. 20, 75 daha 95, 180'ler lazım, 85 lazım. O halde pembe açı 85'tir. 85 ile x iki paralel arasında U kuralından karşıt durumlu açılardır. Karşı durumlu açılardır. 85 ile x'in toplamı 180'dir. O halde 180'den 85 çıkarırsam x'e 95 kalır. Sorumuz bu. Daha iyi anlaşılsın diye şekli büyütüyorum. Buraya geliyor. Yani buraya geliyor. Burası 110'muş. Bizden yeşil ile çizmiş olduğumuz açı isteniyor. Bu açıya alfa diyelim. Mavi ile çizmiş olduğumuz bu doğruyla mavi ile çizmiş olduğumuz bu doğru birbirine paralel. İki paralel arasında bir tane sivri uç varsa, sivri yer varsa M kuralı vardır. O halde burada M kuralı var. 150 tamamı 180, bu açımız 30'dur. 110 tamamı 180, o halde bu açıya ne kalır? 70 kalır. M kuralından yukarı bakanların toplamı 70 artı 30, aşağı bakanların toplamına eşit. O da alfa. Yukarı bakanların toplamı aşağı bakanların toplamına eşit. Veya şekli düz çevirirsek, şöyle bu tarafa çevirirsek, sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. 70, 30 daha ne yapar? 100 yapar. 100 eşittir alfa. Şu iki paralele sivri yerden bir paralel çiziyorum ve oluyor 3 tane paralel. Burası, burası ve burası ne oldu? Paralel oldu. Burası buraya paralelse uzantısı da paraleldir. İki paralel arasında bir tane sivri uç varsa, sivri yer varsa M kuralı vardır. İki paralel arasında bir tane sivri yer var. Bir sivri yer olduğuna göre burada M kuralı vardır. Bakın M'ye benziyor.
Tamamı 180, buraya 45 kalır. Pembe ile çizmiş olduğumuz açı lazım. Aşağı bakanların toplamı yukarı bakanların toplamına eşit. Veya şekli yan döndürürsem sağa bakan, sola bakan. Bu ikisinin toplamı buna eşit. O halde burası 85 ise ikisinin toplamının 85 olması için buranın da 40 olması lazım. Bu iki doğru paralel. Bakın Z kuralı. Z kuralına göre burası x ise burası da x'tir. Yani burası 80 ise burası da 80'dir. İç ters açılardır aslında. O halde x ne oldu? 80 oldu. Sorumuz bu. Şekli büyütüyorum. E'den ve A'dan geçecek şekilde birbirine paralel iki doğru çiziyorum. Biri bu. Bir de bu. Paralel iki doğru arasında bir sürü sivri var. O halde bir tane sivri olsaydı M kuralı, ama birçok sivri olduğundan testere kuralı var burada. Testere kuralını oluşturmak için önce açıları belirleyelim. Tamamı 90, 70'i burada. Şu açıya ne kaldı? 20 kaldı. Burası 90 ise burası da 90'dır. Demiş ki EDC açısının iki katı EDC açısı alfa ise bunun iki katı DCB açısıymış. Yani DCB açısı 2 alfa olur. Testere kuralına göre sağa bakıyor, sola bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor, sağa bakıyor. Sağdan başladığıma göre bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol diye ne yapıyoruz? Sistematik olarak gidiyoruz. Sağa bakanların toplamı sağa bakan 20, sağa bakan 2 alfa, sağa bakan 90. Sola bakanlar alfa, sola bakan 130, sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. Alfa sol tarafa eksi alfa olarak geçer. 2 alfadan alfa çıkar, alfa. 20 ve 90 sağ tarafa eksi 20 eksi 90 olarak geçti. 130'dan 90'ı ve 20'yi çıkarırsam 20 olur. Bu ikisi birbirine paralel. İki paralel arasında birden çok sivri yer var. O halde burada ne vardır? Testere vardır. Buna göre önce açıları belirleyelim. Şu paralelleri uzatıyorum.
Bunlar paralelse uzantıları da paraleldir. Açıları belirlemek gerekirse tamamı 180, buraya kaldı 30. Tamamı 180, buraya kaldı 75. Sağa bakan sola bakan. Şekli yan çevirirsem olur. Yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan, aşağı bakan. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı sistematik olarak gidiyoruz.
Dikkat edersek bu 75'i almadım.
Neyi aldım? 105'i. Yukarı bakanlar 30x. Yukarı bakanların toplamı 30 artı x. Aşağı bakanlar 80, 105. 80, 105. 80 ile 105'in toplamına eşit. Buradan 30 sağ tarafa eksi 30 olarak geçer. Eksi 30, 80, 105. Bunları topladığımızda 155 sonucu bulunur. Sorumuz bu. Şekli büyütüyorum.
İki doğru kesiştiğinde karşılıklı oluşan zıt açılara ters açı diyoruz. Ters açıların ölçüleri eşittir.
O halde bu 15 ile şu çizmiş olduğum, mavi ile çizmiş olduğum açılar karşılıklı açılar ters açıdır ve birbirine eşittir. O halde burası 15 ise burası da 15'tir. Z kuralından bu açıyla bu açı eşit. Burası 3x ise burası da 3x'tir. 2x'i burada. O halde x'e 15 kalır. Demek ki x 15. X yerine 15 yazarsam 7 çarpı 15 105 yapar. Bu açımız 105 oldu. Tamamı 180. Buraya kalır 75. Bu doğrumuz bu doğrumuza paralel olduğuna göre iki paralel doğru arasında U kuralı oluştu. 75 ile bu pembe ile çizmiş olduğumuz açı karşı durumlu açılardır. U kuralından toplamları 180'dir. Buraya ne kalır? 105 veya Z kuralı. Z kuralına göre burası 75 ise burası da 75 olur.
Bizden neyi istiyor? Işığın su içinde kalan parçası ile ışığın su içinde kalan parçası burası parçası ile suyun üst yüzeyi, suyun üst yüzeyi de burası arasındaki dar açı, arasındaki dar açı yani şununla şunun arasındaki dar açı 75. Bu 75'i bizden istiyor. Sorumuz bu. Şeklimizi büyütüyorum. Bunlar kare. Kare olduğuna göre şu kenar ile bu kenar birbirine paraleldir. Ve bu paralelleri ben uzatıyorum. İki paralel doğru arasında birçok sivri yer var. Bir tane olsaydı M kuralı, birçok sivri yer olduğundan testere kuralı var. Zikzak kuralı. Soldan ilk raf ile ikinci raf arasındaki dar açı 43. Demek ki burası 43. Üçüncü raf ile dördüncü raf arasındaki açı 54. Bu geniş, darı da budur. Bu da 54. Üçüncü ile dördüncü arasındaki dar açı 54 olarak vermiş. İkinci ve üçüncü rafların arasındaki dar açı kaç derecedir? İkinci, üçüncü. Şu sarı ile yeşil. Bunlar arasındaki dar açıyı istiyor. Geniş açı bu, dar açı bu. Şu açıya x dersem 90, 90, 180 tamamı tam açı. O halde şu açıya ne kalır? 180 eksi x karenin açıları 90'ar derece olduğundan bunların tamamı 360 olması için burası x ise buraya ne kalır? 180 eksi x kalır. Aynı mantık 90, 90, 180, 54 tamamının 360 olması için de bu açıya 126 kalır. 126, 54, 90, 90. Bunları topladığımızda yapar 360. Kareydi. Kareye göre burası da 90 olur. Burası da 90 olur. Aşağıya bakıyor, yukarıya bakıyor. Aşağıya bakıyor, yukarıya bakıyor. Aşağıya bakıyor, yukarıya bakıyor. Burası da 90. Veya şekli yan döndürürsem sağa bakan sola bakan olur. Aşağıya bakanların toplamı 43. 180 eksi x ve 126. Bunların toplamı yukarıya bakan 90, yukarıya bakan 90, yukarıya bakan 90.
Buradan x'i 79 olarak buluruz. Sorumuz bu. Şekli büyütüyorum. Şu doğruları birleştirdim, uzattım.
İki doğru kesiştiğinde karşılıklı oluşan zıt açılara ters açı diyoruz. Ters açıların ölçüleri eşittir.
Karşılıklı şu 20 açısıyla bu açımız ters açıdır ve birbirine eşittir. Burası 20 ise burası da 20 olur. Tamamı 180. Buraya 50 kalır. Z kuralından burası 50 ise burası da 50 olur. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. 50, 20 daha 70. Buraya 110 kalır. Bu doğrumuz ve bu doğrumuz birbirine paralel ve aynı zamanda bu iki doğrumuz birbirine paralel. Kahverengi ile çizmiş olduğum paralel kenar oluştu. Paralel kenarın karşılıklı açıları eşitti. Burası 110 sa karşısındaki bu açı da 110'dur.
İki doğru kesiştiğinde karşılıklı oluşan zıt açılara ters açı diyoruz. Ters açıların ölçüleri eşittir.
Karşılıklı açılar eşitti. Burası 110 sa burası da 110'dur. Demek ki x 110.